Ee, merhaba değerli arkadaşlar. Ee, kısacası YouTube yayınlarıyla sizinle birlikte bir takım şeyleri araştırmaya devam ediyoruz. Ee, herkesi selamlıyorum. Roj baş, dem baş diyorum. Fakat ondan önce çok üzücü bir haber aldık. Ee, aşağı yukarı bir haftanın önce, tam on beş Ağustos'tan bir gün önce o haberi aldık. Daha önce yayınladık. E, kınamalar yapıldı. Fakat e, ben tekrar Ahin e, altı yaşındaki Ezidi Kürt kızı, e, yine Kürt olan Zahoğlu e, kırk iki yaşındaki bir adam tarafından ve arkadaşı tarafından katledildi. Babasının dili kesildi. Kıza da böyle çok güzel elbiseler e, giydirip e, işte şey yapmışlar. E, ondan sonra resmini çekmişler, işkence yapmışlar, farklı şeyler yapmışlar. E, dilim varmıyor sö- söyleyeyim. Bu Ezidilere karşı yapılan e, katliamlar Kürdistan'da da, Güney Kürdistan'da da, Türkiye'de de farklı şekillerde devam ediyor. Nedir farklı şekilde? Taciz, tecavüz, kaçırma olayı. Yani bir işin ekonomik boyutu var. Para koparmak, ailelerinden para almak ve şu ana kadar zaten milyonlarca dolar para ailelerinden aldılar. Bu Yezidi kaçıldıkları Yezidi kadın ve kızları geri ödemek için. İkincisi buna devam ediyorlar. Çünkü bir rant haline gelmiş ki bu bunda Türk e, polisinin de büyük payı var. Eğer aile para, para veriyorsa bizzat Türk polisi artık operasyon yapıp güya operasyon yapıyor, gidip alıyor. Çünkü ISIS'le, DAEŞ'le birlikte çalıştığını artık herkes biliyor. Şimdi bu, bu şekilde haberler aldıksa gerçekten çok üzücü ve o bıraktığımız ülke ülkemizin yani e, Türkiye ve Kürdistan'ın ne hale geldiğini e, görüyoruz. Gerçekten de çok üzücü, kahredici olaylar. Yani bir sistem düşünün, bir devlet düşünün. O devlet, o sistem kendi vatandaşını veya ona sığınmış zavallı insanları kaçırtıyor. Kendi çetelerine, DAEŞ'lere, El Nusra, El Nusra. E zaten Türkiye'deki Ansar'ın durumu belli. Kaçırıyor onları, onlar karşılığında fidye alıyor.
Yani amaç korku, korku imparatorluğunu yaratmak ve bunu ne yazık ki ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum, bir takım Türk devletiyle çalışan para göz, mafya, çeteleşmiş, alçak sistemin parçası olmuş örgütler ve gruplar da buna dahil oluyor. Nasıl mı? Çünkü onlar için önemli olan, o örümcek kafalarında öne, önemli olan nedir? Şengal'ın boşaltılmasıdır. Yani Şengal boşaltılacak ki onlar oraya da DAEŞ, o Kürtlerin kutsal yeri, kutsal inanç yerini orada yine DAEŞ, El-Nusra, El e, ve Sultan Murat Tugay'ı, O S O ve binlerce isim verdikleri e, küçük e, grupları, büyük grupları oraya yerleştirmek. Arap koridorunu Rojava'nın bütününden ta Güney Kürdistan'a kadar otuz kırk kilometre diyorlar ama aslında o da değil. Bütün Rojava'yı işgal edip o Amar, e, Arap kemerini Türk İslam senteziyle sentezleyip Kürtlerden arındırmak. Yani yok edebildiklerini yok etsinler, kaçırabildiklerini kaçırsınlar, Avrupa'ya gönderebildiklerine de parasıyla el yol gösterip Avrupa'ya göndersinler. Tek amaçları Kürdistan'ın boşaltılması. Çünkü eğer boşaltılmış bir yer yüzde sekseni doksanı Arap, Müslüman, ismi Müslüman olan, Fısılman olan, Türk İslam sentezinin savunucusu olan ailelerden, çetelerden oluşuyorsa sen orada uluslararası alanda da bir hak e, iddia edemezsin. Bundan dolayı bununla başladık. Aslında bugünkü konumuz yine Kanada'dan, Meksika'dan ve diğer e, yerlerden haberlerdi. Size daha önce de söylemiştik. E, haftada bir kez sorularınızı özellikle yanıtlamaya çalışacağız. Canlı yayında olursa çok daha iyi olur. Çünkü tek tek birebir telefonla cevap vermek, e, e-maille cevap vermek veya sosyal medya üstünde cevap vermek gerçekten zor oluyor. Evet arkadaşlar, epey şey alıyoruz. Herkes lanetliyor. E, biz de tabii ki lanetliyoruz. Yeter, kadın ve çocukları öldürmeyin. Yani Türk devleti zaten Güney Kürdistan'da her yerde operasyonlar yapıyor. Çok yiğitseniz siz de o paralı köpekler gibi gidip orada ölebilirsiniz.
Son operasyonlarda, sadece yapılan son operasyonlarda bin sekiz yüz küsür özel asker, koruyucu ve o D A E S çetelerinden insan öldü. Kimyasal bomba kullanmalarına rağmen, napalm bombası kullanmalarına rağmen, S İ Ha'larına rağmen, F on altılarına rağmen, uçaklarına rağmen, bombalarına rağmen, özel eğitilmiş insanlarına rağmen Kandil ve e, e, şeye giremiyorlar. Zap'a giremiyorlar. Ve kendi o küçük dünyalarında kahramanlıktan yoksun, alçakça oluşmuş dünyalarında o yenilgilerini kapatmak için her gün Rojava'ya saldırıyorlar. Kendilerine göre Kobani'den Tıl Temir'ine kadar her tarafa şey yapmışlar. Ee, her gün, her gün, her gün yirmi otuz kere, elli kere S İ Ha'larla böyle özel e, oluşturdukları ajan ağlarıyla, nokta vuruşlarıyla Kürdistan halkına saldırıyorlar. Sadece bu son iki hafta içinde e, beş altı tane çocuk, ondan fazla sivil ve onlarca insan öldü. Bunun arasında on altı tane Suriye askeri var, üç tanesi de yaralı. Yani Erdoğan ve hükümeti gerçekten gerçekten çok tehlikeli bir hale aldı. Ve herkesin bunu görmesi lazım. İktidar düş, den düşmemek için tek hedefi var Kürtler. Kürtler, Kürt Özgürlük Hareketi. Demokratlar, Kürtlerin dostları, Kürtlerin arkadaşları ve ben insanım diyen herkes işin açıkçası. Buna dur demeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepimizin dur demesi gerekiyor. Bu bir yaşam mücadelesi değil sadece. Sadece insani görev de değil. Çocukların nefes almasıdır. Daha ötesi var mı? Yani ağaçları kesiyorlar, ormanları yok ediyorlar, yerle bir ediyorlar. O kadar al, alçalmışlar ki tavukları çalıyorlar. Zeytin ağaçlarını çalıyorlar. Ve bunların hepsi Türk devletinin onlara verdiği güçle, parayla, sistemle yapıyorlar. Evet arkadaşlar, epey e, mesaj geliyor. Bayağı yoğun çünkü en azından bir haftadır böyle burada canlı yayın yapmadık. Hep e, değişik yerlerde videolar çektik. Onun için sorulara şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, tek tek sorularınızı yanıtlayacağız. Geçelim. E, hepinize öncelikle tekrar selam.
merhaba diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Mitanni T V ailesisiniz. Ee, sorularınıza geçelim. Evet, e, Ali Yorulmaz diyor. Abi Meksika vizesi kaldırıldı mı? İçin, işin e, aslı kaldırıldığı, kaldırıldı gibi bir şey. Nasıl kaldırıldığı gibi bir şey? Çünkü vize de veriyorlar. İnsanlar şeye gidiyor, e, Meksika'ya gidiyor. Eğer nerede yakalanırsa havaalanından geçmiş olsa bile çeteler onları e, diyelim ki öyle. Ben e, çok bu son dönemde onun da yapıldığını görmedim ve duymadım ama e, çeteler onları gerçekten polis nezdinde geçirse bile diyelim ki yolda takside yakalıyor. İşte e, Jerusalem'e gitmek için gittiği zaman oraya, Jerusalem miydi? İnşallah yanlış söylemiyorum ismi. Oraya gitmek için uçağa bindiklerinde yakalıyorlar. İşte yolda farklı sistemler deneseler, yani nerede yakasa polis onları gönderiyor. Çünkü yeni sistem şeye girdi, devreye girdi ve yeni sistemle de e, kalmıyorlar. Evet, dün iki kişiye vize almamız yok diye geri göndermişler. Dün iki kişiye, sadece iki kişi değil, şu anda e, birçok insan e, hem elektronik vize hem de normal vizeyle müracaat ettiğinizde vize alamıyorsunuz. E, neredeyse Türkiye'deki e, vize sistemini kapatmışlar. Yani bu e, gerçekten çok acı verici ama e, Amerika'da da en son, yani bundan bir ay önce bir, bir milyon altı yüz bin insan oradaydı. Ve Amerika'da da sistem çok şey oldu. E, çok sıkışlaştırıldı ve e, gerçekten eğer evraklarınız, demin de defalarca söyledik, evraklarınız yanınızda yoksa işiniz çok zor. Artık eskisi gibi ifadenizi alıp Amerika'ya bırakmıyorlar. Yani hemen oradan Kanada'ya geçeriz diye bir şey e, yapılıyor. Yapılıyordu, hemen Kanada'ya geçiliyordu. O sistemden kurtuluyordu ama şimdi artık kampta tutuyorlar, bırakmıyorlar. Evet, e, diyor e, o zaman vize nasıl alırız? Valla ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani vize vermiyorlarsa hiç kimse alamaz. Dediğim gibi alsalar da sonuç nereye varır? E, şu anda ben de bilmiyorum. Çünkü Meksika'da e, çok iyi haberler almıyoruz işin açıkçası. Evet arkadaşlar, e, şeyi de söylüyorum. Olabilir, insan insana da benzer ama daha önce de bir yerde karşılaşmış olabiliriz arkadaşım. Allah evet o şehitlerimize rahmet etsin. E, V P N nedir değerli arkadaşım, ben bilmiyorum. Jarus'tan diyor, aslında yazmış. Onu bize yazarsanız, açılımımızı e, yaparsan e, sanıyorum biz de burada arkadaşlarımıza daha geniş bilgi verebiliriz. E, evet, Montreal'den teslim olduktan sonra serbest bırakılınca otelde mi kalıyoruz? Ev bulamayınca ne zamana kadar da otelde kalacağız? Bunun için daha sonra devlet para ödeniyor mu? Hayır arkadaşlar, Montreal'de gittiğiniz zaman sizi otele alıyorlar. Otele aldıkları zaman işlemleriniz yapılıyor. E, işlemleriniz bittikten sonra en az bir ay, bir buçuk ay otelde kalmanız sağlanıyor. Yani sizi Montreal, Toronto gibi değil, hemen dışarı almıyorlar. Onun için o konuda rahat olun. Ayrıca onun için para mara da ödemenize gerek yok. Herhangi bir para istemiyorlar sizden. E, dedim onu da size açıklama yapmış olalım. Diyor abi bunun çaresi yok. Ben henüz ben bir çaresini bulmadım. Bulan arkadaşlar var bize göndersin. Yalnız o çetelerden, alçaklardan, faşistlerden, devlet e, güdümlü sistemden uzak olsun. Mesela Ahmet Firari yazmış, Amerika'dayım ama her şey e, her şey rezil durumda. O her şeyin rezil durumda olursan bize göndersin, biz de arkadaşlarımıza, okuyucularımıza, izleyicilerimize açıklarız. Evet, bundan diyor kırk beş gün önce. Evet arkadaşım, yani uluslararası alanda kırk beş gün hem çok kısa bir süre hem de çok çok uzun bir süre. Bu kırk beş gün içinde neler mi değişti? Örneğin Amerika'daki o dediğimiz yeni yasa tamamıyla bütün sınır kapılarında yürürlüğe girdi. Bu neyi getiriyor? Eğer diyelim I C E polisi sizi sorguladıktan sonraki bu bir buçuk saatle dört saat beş saat arası sürüyor. Eğer size inanmadıysa size herhangi bir belge vermiyor, sizi dışarı e, bırakmıyor. Ve size soruyor, eğer istiyorsanız mahkemeye gidebilirsiniz diye, üst mahkeme, refucu mahkemesine gidebilirsiniz. Aslında o da tam bir mahkeme değil henüz, yani kabulünüz. Ama bir hak daha kazanmanız açısından eğer hemen e, müracaat ederseniz bir hafta içinde, işte ben e, gerekçeleriyle birlikte bir dilekçe yazarsanız ki o konuda da yardımcı oluyorlar. O zaman size bir hak daha doğuyor. Ama eskiden nasıldı? Eskiden öyle değildi. E, inansalar da da inanmasalar da işte borcunuzu ödedikten sonra e, e, ne yapıyorlardı? Sizi bırak, kefiliniz de varsa sizi bırakıyorlardı. Ve bundan dolayı birçok insan bunlarla yararlanıp hemen Kanada'ya gelip Kanada sınırından geçiyordu. Herhangi bir problem yaşamıyordu. Ama şimdi dediğim gibi son aldığımız duyumlarda işte bu kırk beş gününde neler değişebiliyor meselesine gelince birçok arkadaşı bırakmıyor ve hepsi şu anda içeride. Yani kefilleri bon dediğimiz para ödemeye razı olmalarına rağmen, avukatları tutmalarına rağmen bu süreç bu şekilde devam ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, Montreal'e ve Kanada'nın herhangi bir yerine iltica müracaatından bulunduktan sonra e, Kanada'nın herhangi bir eyaletine, herhangi bir şehrine, herhangi bir köyüne rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Ama gittikten sonra hemen Refugee Board'a e, adres değişikliğini bildirmeniz gerekiyor. Bize e-mail ile ulaşabilirsiniz Zafer kardeşim. E, acil olursa farklı şekilde de, ama dediğim gibi bu iletişime geçmek benden şey istemeyin. Yani e, şebeke, şebeke numaraları onlara dışı, çünkü onları biz e, kesinlikle reddediyoruz. Onlarla iletişimimiz yok. Daha önce de söyledik. Bizim yayınlarımız tamamıyla insani amaçta, e, insani e, amaçlı. Onun için de şey yapmıyoruz. Yani onun dışındaki sorulara on bin dolar yeter mi iltica için? Sen on bin dolarla ilticalıkla alakan yok. Evet arkadaşlar, bu bütün e, Virtual Private Network diyor. Türkçesi sanal özel ağ. Meksika ve Türkiye'ye vizeye yasakladığı için telefon bir web uygulaması indirerek vize alabilirsiniz diyor. E, Civasar arkadaşımız. Umarım dediği gibidir. Arkadaşları bilgilendirmiş olalım bu konuda. Hocam Kanada bir Ocak'tan sonra mülteci almayacakmış diye bir söylenti var. Bu konuda bilginiz var mı? Bilgim yok. Kanada yirmi iki yıldır buradayız. otuz kırk yıldır böyle olan arkadaşlarımız var. Her zaman bu tür yalan yanlış haberler yayınlıyorlar. Nasıl ki işte gelin size hemen şoför ehliyeti alalım, size iş verelim gibi. Kanada'da milyonlarca insan, yüz binlerce insan şoförlük için alıyorlar. Yok şu meslek grubuna hemen alıyor diye insanları kandırıp özellikle Hürriyet-i Sabah gibi büyük e, gazeteleri de para vererek haberini yaptırarak kullanıp kendilerine gönderip insanları kandırıyorlarsa bu da öyle bir şey. Kanada vizesi almak isteyenleri böyle push etmek için daha önce biraz daha e, keriz duruma düşürüp para kazanmak içindir. Başka bir e, E, yalan, yani öyle bir şey yok. Çünkü Kanada sürekli mülteciye ihtiyacı olan bir milyar insan alabilecek yüz ölçüme sahip. Ama dediğim gibi özellikle Kanada'yı da çok çok eleştiriyorum. Ben eleştirmek de gerekiyor. Evet, yüzlerce insan geliyor. Hatta e, bu e, festivale gelen Hişyar Alsoy milletvekilimizle bu konuda konuştuk. E, Dışişleri Bakanı ile iletişime geçti Sayın Milletvekilimiz. Kanada nezdinde birçok girişimde bulundu. Türkiye'de de aynı girişimde e, bulunacak. Buraya gelen insanlarımızın perişan olmasından dolayı gerçekten e, öyle bir durum olmuş ki artık ev bulmayan genç insanlarımız parklarda yatmak zorunda kalıyor. Yine aileleri, işte komiteler, insanlar, insani vasfını yitirmeyen insanlar alıp evine aileleri barındırabiliyor veya yardımcı olabiliyor ama e, o kadar çok insan var ki gerçekten herkes elinden geleni yapıyor. Tabii ki duyarlı olan insanlar için söylüyorum, komitelerimiz için söylüyorum. Ama onun dışında çok duyarsız olan, hatta çok kısa yakında gelip e, iş bulup her şeyini yoluna koyup duyarsız davranan insanlarla dolu bir yer aynı zamanda. Onun için bu bilgileri de verelim. Evet arkadaşım, bize Mitanni T V Gmail adresinden ulaşabilirsin. S I News iki bin üç at hotmail'den ulaşabilirsiniz. Ee, buralardan bize ulaşabilirsiniz. Evet, evet, evet. Kesinlikle katılıyorum. Çok yüksek bondlar çıkıyor. En son aldığımız haber yirmi beş bin dolardı. Ama şimdi on, on beş bin, yirmi bin, eskiden işte üç bin olduğu zaman beş bin veya birisi yedi bin bond istendiği zaman çok rayiç bir fiyat olarak görülüyordu. Ama ne yazık ki bu demin arkadaşımın dediği gibi bu son kırk beş gün, iki ay, üç ay içinde Amerika'da çok da şey değişti. Aslında şunu net söyleyebilirim. North Amerika'da, Amerika'nın da Kanada'nın da mülteci sistemi tıkanmış durumda. Onunla da ilgili çok kısa sürede bir yayın yapacağız. Neden tıkanmış, nasıl tıkanmış, ne gibi problemlere e, yol açıyor size birebir e, göstermeye çalışacağız. Evet, Ahmetli okudum gözüm. E, şebek için de değil, avukat için bir de Vancouver'da hakkında. Evet, şebeke için değil, avukat için e, değerli arkadaşlarımız var, avukatlarımız var, e, şey yapan arkadaşlarımız var. Seve siz onların telefonlarını göndeririz. Onlarla iletişime geçeriz. Vancouver hakkında çok fazla bir bilgim yok ama yeni giden mülteci arkadaşlarımızdan orada olanlar var. Eğer özel bir şey olursa oraya giderseniz onlarla da size iletişiminiz kurmayı sağlarız. Tabii onlar da onay verirse e, bu konuda elimizden gelen e, yardımı yaparız. Fransa'dan iltica edemezsin çünkü Fransa Avrupa ülkesi ve e, şeydir, e, önemli bir ülke. Sadece Fransa'dan değil, Avrupa'nın herhangi bir ülke. Şimdi refugee'nin en büyük anlamı nedir arkadaşlar? Can güvenliğiniz yok. Cezaevine düşebilirsiniz. Sizi yakalandığında öldürebilirler. Bundan dolayı da size refugee e, şeyi veriyorlar. Ama diyelim Fransa'daysanız oradan Kanada'ya müracaat edemezsiniz. Ama Türkiye'de olsaydınız herhangi bir Orta Doğu ülkesi veya kendi adına mülteci kabul etmeyen ülkelerden birisinde olsanız o zaman Birleşmiş Milletler'e gidip Kanada'ya, Amerika'ya, Avustralya'ya, daha doğrusu mülteci kabul eden herhangi bir ülkeye müracaat edebilirsiniz. Tabii ki o ülke kabul ederse. Bu da aşağı yukarı bir, bir buçuk yıl gibi bir süreç alıyor. Ama çok daha sağlıklı bilgi almanız için değerli arkadaşlar, bu tür yerlerde olan arkadaşlar direkt Birleşmiş Milletler şubelerine giderse, şubesine giderse veya onlarla çalışan avukatlarla iletişime geçerler, çok daha sağlıklı, bizden çok daha iyi, çok daha sağlıklı bilgi alırlar. Teşekkür ediyorum Azra arkadaş. Evet. Amerika'da çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani Kanada bu konuda çok daha şanslı. Yani Amerika'da on beş yirmi yıl olup almayan da var. Ama beş yıl altı yıl içinde alan da var. Bu son süreçte nasıl bir süreç izlerler? Hemen e, e, vatandaşlık zaten çok uzun bir süre de en azından Green Card dört beş yıl içinde alınıyordu. Şimdi bazıları şey diyor işte bu yeni süreçle birlikte bir buçuk iki yıl sonra eğer e, veya işte altı ay sonra mahkemenin sonuçlandığı zaman Green Card alabilirsiniz diyor. Ama bu Amerika'dan vatandaşlığını çok fazla bilmiyorum ama bildiğim bunlar arkadaşım. Hayır, Montreal'de başka eyalete mülteci başvurusunda bulunamazsın. Montreal'de ilk işlemlerini eğer Montreal'e girmişsen Montreal'de yapmak zorundasın. Tabii eğer sen şeyle kaçak girip yakalanmışsan, ama yok e, uçakla muçakla farklı şekilde herhangi vizeyle geldiysen tabii ki Montreal'de yapmak zorunda değilsen. Nereye gitmek istiyorsan orada o eyalette başvurunu yapabilirsin veya o şehirde. Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım. Evet, burada bir arkadaşımız sormuş, Fransa'ya bırakıp nerede, niye Kanada'ya gitmek istiyorsunuz diye sormuş. Çünkü Avrupa'da da gerçekten mülteci olmak, mülteciliği almak, uzun süre kalmak bayağı e, zor bir durum.
İnşallah bir gün çıkarız, bir gün konuşuruz, bir şey olmaz. Evet. Şimdi bond, eskiden bond ödenmese diyelim e, bundan iki ay, üç ay veya beş altı ay önce bond ödenmediği zaman insanlar iki üç ay işte şey yapıp e, kampta kalıp bırakıyorlardı. Ama şu anda o şans var mı bilmiyorum. Dediğim gibi bütün sistem değişti. Bond ödemeden bırakacaklarını e, zannetmiyorum. Yani o konuda da araştırmalarımız e, sürüyor. E, onun için de e, dedim şey yapayım. Bildiğimiz bilgileri söyleyelim, bilmediklerimizi söylemeyelim. Çünkü kimseyi yanlış e, bilgilendirmek istemiyorum. E, evet, Ezra arkadaşımız soruları kendisi için değil, arkadaşı için e, istiyor. Evet. Evet, diyor ki en az ben beş bin dolar görmüş, on iki bin dolar yok. Biz en son yirmi beş bin dolar ödeyip Kanada'ya gelen arkadaşlarımız var. Biz bizzat ödediği bu bond ücretini gördük. Evet. Evet, Osman Sönmez kardeşim, Cizre'de sen beş yıl siyasi nedenlerle yattınsa zaten o senin evrakların yetiyor her şey için. O evraklar sana yetiyor çünkü zaten sen beş yıl cezaevinde yatmışsın. Bu demektir ki sistemle problemin var. Evet, en son Vancouver'da inanın tanıdığım avukat yok ama e, dediğim gibi arkadaşım en kısa sürede Vancouver'da yeni giden arkadaşlardan onu e, öğrenmeye çalışırım. E, en azından e, e, o avukat olmasa da tercüman e, öğrenmeye çalışalım. Çünkü orada da epey giden insanlar oldu şu anda. Oraya e, ondan dolayı onu öğrenin öğrenmez. Gerekirse buradan da açıklarız. Gerekirse o arkadaşlarla birer röportaj da yaparız. Buradaki avukat ve e, diğer arkadaşlarla yapıp bilgi aldığımız gibi. E, biz bir orayla da bir kontak geçelim senin için sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bütün sorulara e, yanıt verdik. E, sanıyorum yirmi altı dakika, dört dakikamız var. E, eğer e, başka sorularınız yoksa kapatalım. Çünkü çok e, uzun da olmasın. E, uzun olunca belki birçok arkadaş izliyor ama birçok şeyi de e, kapatıyor. Ben yine e, şeyi söylüyorum. on beş Ağustos'ta ilgili videomuz hazırlanıyor. Ayrıca e, sanatçı, değerli sanatçı Rotim'dan çok güzel bir röportaj yaptık. Onu da bu akşam veya en geç yarın yayınlayacağız. E, arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi ve bizi e, başka arkadaşlara önermeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Sevgiyle ve dostça kalın diyoruz. E, her şey e, umarız en iyi şekilde gönlünüzce olsun.
ve ülkemiz için olsun.